Merhaba arkadaşlar. Bugün Ceren'le sizlere deniz canlılarını tanıtacağız. Hadi kızım beraber. Deniz yıldızı.
This is
Köpek balığı.
Ay.
Evet, ay. Isırmasın bizi şimdi. Köpek balığı.
Bak, yes. Köpek balığı.
Evet. Hadi ismini söyle.
Yes.
Köpek balığı.
Köpek balığı.
Penguen.
Penguen.
Ahtapot.
Ahtapot.
Japon balığı.
Japon balığı.
Japon balığı nasıl yapıyordu? Tamam. Bunu geçelim. Balina.
Balina.
Fok balığı.
Fok balığı.
Deniz kaplumbağası.
Deniz kaplumbağası.
Yengeç.
Yengeç.
Kaya balığı.
Kaya balığı.
Deniz atı.
Deniz atı.
Kurbağa.
Kurbağa.
Yunus balığı.
Yunus balığı.
Yılan balığı. Söyle bakayım, yılan balığı. Bravo kızıma. Adını söyleyelim. Hadi tekrar et. Yılan balığı.
Yılan balığı.
Kılıç balığı.
Kılıç balığı.
Görüyor musun burnu ne kadar uzun kılıç balığının? Değil mi anneciğim? Balon balığı. Ah, müthişsin sen. Hadi şimdi tekrar edelim ismini. Balon balığı.
Balon balığı.
Ahtapot.
Ahtapot.
Istakoz.
Istakoz.
Deniz anası.
Deniz anası.
İstiridye.
İstiridye.
Melek balığı.
Melek balığı.
Vatoz.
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 Melek balığını boyamak ister misin?
Evet.
Peki boyayalım. Al bakayım. Boya bakalım. Çizgilerden taşma, tamam mı kızım? Çizgilerden taşırmıyoruz. Bravo sana. Hepsini tamamen boyayacağız. Evet annem. Bravo sana. Evet. Devam et anneciğim. Buraları da çizgiden taşırmadan boya. Taşırmadan anneciğim. Düzgünce boyar mısın annem? Evet. Ama düzgün boya. Ama tamamen boyaman gerekiyor. Bir tanem. Tamamen boya. Taşırmadan. Ne yapıyorduk? Çizgileri taşırmıyorduk değil mi kızım? Çizgilerin dışına taşırmıyoruz.
Bravo sana.
Çok bayı.
Evet, buraları da boyayalım. Hadi.
Evet. Evet, evet burada.
Melek balığı anneciğim bu.
Büyük bayı.
Evet, devam et. Evet, yüzünü boyayalım, yüzünü.
Bak. Bak diş. Hayır, hayır.
Evet anneciğim. Bunların hepsi denizin altında yüzer kızım.
Bak.
Bravo anneciğim. Orta kısımda boyayalım bir tane. Kalemi düzgün tutar mısın? Biz kalemi öyle tutmuyorduk. Düzgün tut kalemi bir tane. Bravo sana. Devam etmek ister misin yoksa başka boyayalım mı?
Bak buraya.
Tamam. Bekleyelim. Pastel boya vermemi ister misin?
Ne?
Pastel boya.
Evet.
Peki al. İstediğin renge boyayabilirsin anne.
Evet.
Boya kızım.
Evet.
Çizgileri taşırma, tamam mı annem? Evet arkadaşlar, Ceren istiridye boyuyor şu an çizgileri taşırmadan. Evet, istiridyenin incisini boyuyor Ceren şu an. İstersen farklı bir renge boya kızım.
Oo.
Beyaz olmaz bence. Başka bir renkle boya.
Bu kapat.
Olur. Evet, o hangi renk? Hangi renk o? Biliyorsun sen rengini. Söyler misin? Ama düşünmene hiç gerek yok. Düşünmeden söyleyebilirsin.
İşi.
Bravo.
İşi.
Evet, şimdi boyamaya devam edebilirsin.
Oh, bu çok iyi.
Evet. Bravo kızıma. Yeşile devam et istersen.
Evet.
Siyahla mı boyayacaksın?
Siyah.
Tamam. İstediğin renge boyayabilirsin. Hangi renk o?
Siyah.
Bravo sana. Devam edelim. Aferin. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ceren çizgileri taşırmadan boyayabiliyor. Diğer kısımları da boya istersen bir tane.
Bakın sabahta. Sabahta. Mami.
Ne oldu kızım?
Gidiyor.
Kırıldı mı? Kırılmaması gerekiyordu ama nasıl kırabildin kızım onu?
Baba. Baba. Baba.
Evet, Ceren şu an babasına söylemeye gidiyor. Kalemi kırılmış. Hadi gidebilirsin buradan. Gidiyor. Kalemi kırılmış. Hadi gidebilirsin buradan. Söyledin mi babana?
Evet, tamam.
Tamam, şimdi gelebilirsin söylediysen. Gel.
Geldim.
Gel. Söyledin mi babana?
Evet.
Bravo sana. Hadi gel. Geç kızım. Evet. Evet, arkadaşlarına söyle, babana söylediğini söyle.
Babamın kedi.
Babana söyledin mi kırıldığını? Sana yeni mi alacak baban? Alsın mı kızım?
Evet.
Bence de alsın. Tamam, o kalsın, köşede kalsın. Şimdi başka renkte boyayalım istersen. Hadi kızım.
Ne kaldı?
Başka bir renkle devam edebilirsin boyamana.
Bu da kedi.
O da mı kırılmış? Tamam olsun, bir şey olmaz. Yenisini alırsın. Arkadaşlarına bay bay yap.
Baba.
Öpücük at. Görüşmek üzere.
Burası.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
B.
Kapat.